Biraz önce üzeri kapalı ifade etmeye çalıştığım, anlatmaya çalıştığım konu buydu. İnsanları gerçek bir gerçek gündemimiz var ki biz bunları milyonlarca, binlerce, on binlerce insanı birebir karşılaşarak e, tespit ettiğimiz bir gerçek gündemler var. Bir de Türkiye'nin e, gündemini bir, iki, üç maddeye, bu ekonomiyle ilgili sıkıntıları, beş yıllık bir takım sıkıntıları e, konuşmamak üzere odaklanan, e, spor toto odaklı, tahmin odaklı, temenni odaklı bir takım tahminlere yönlendiriyor. Ben bunu şöyle izah ediyorum.
Evet.
Genelde aylarca önce bunlar konuşuluyordu. Ben bakıyorum basında, bu topluluk üç odaklı, üç partili iktidara sürüklenmek ve zorlanmak üzere bir plan yapılmış, bir proje yapılmış. Ben bunu e, biraz önce başka bir yerde de e, bir e, arkadaşlarımızla, dostlarımızla paylaştık. E, global ekonominin e, aktörlerinin, baş aktörlerinin Orta Doğu'daki e, bizim çok jeopolitik ve stratejik önemi olan bir ülkemizin üzerinde bir takım projeler yapılmış, makro ve mikro düzeyde. Biz bu projeleri en güzel hangi partilerle gerçekleştirebiliriz? Biz bir takım sermaye, bir takım, e, tabii ki biz sermayeden karşı değiliz. Biz sermayeden tam tersine yanayız. Biz Türkiye'deki özel müteşebbisin önünün açılmasından yanayız. Ama Türkiye'deki gerçeklerin de ifade edilebilmesi için de e, bu konudaki çalışmalarımızı bütün gücümüzle ortaya koyuyoruz. Dünyada oynanan bir takım baş aktörler, hepimizin bildiği büyük şeylerin, devletlerin, tabii ki her devletin uluslararası politik sahada bir takım hedefleri, bir takım düşünceleri vardır. Türkiye'nin hesaplarıyla bence birebir örtüşmüyor ve bu yapılan uluslararası güçlü aktörlerin yaptıkları projelerde Türkiye'ye biçilen rol şu anda seçimlerde, tahmin yarışmalarında, temenni yarışmalarında çok ciddi bir şekilde halka dayatarak bence kafaların karışması ve bizim gündemimizin işte baraja, Cumhurbaşkanlığı seçimine, gündemimiz tabii ki gündemimiz bunlar olabilir ama asıl gündemimiz ben e, bu bahsettiğim gündemlerle birebir örtüşmediğini düşünüyorum.
Sanal bir gündem mi var?
Sanal gündem oluşturup bunların üzerinden e, insanları yönlendirme e, konusunda çok ciddi propagandaların, politikaların çok ciddi bir şekilde, yoğun bir şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Ben uluslararası bir takım e, hem e, şu andaki Orta Doğu'da, bakın Orta Doğu'da çok ciddi yirmi senedir, yirmi beş senedir, yetmişli yılların sonundan itibaren çok bir takım şekillenmeler, düzenlemeler var.
Bunlar çoğunlukla petrol ağırlıklı, buradaki çok zengin kaynakların paylaşılmasıyla alakalı. Önce Sovyetler Birliği'nin iki kutuplu bir dünya vardı.
Evet.
Daha sonra Sovyetlerin doksanlarda çökmesi, birer birer çökmesi ve ondan sonra Avrupa Birliği birleşme kararı aldı. Ben bunu tekrar dünyayı tek kutuplu olmaktan çıkarıp iki kutuplu, iki eksenli bir dünya haline getirmenin Almanya önderliğinde bir yeniden bir çalışma başlatıldı. Bu arada tabii Japonya teknolojide çok ilerledi ve bir diğer bir güç de Çin biliyorsunuz.
Tabii.
Çok büyük insan nüfus potansiyeli.
Tabii.
Şimdi bu karmaşa içerisinde büyük devletler ki Türkiye'de ümit ediyoruz yirmi birinci yüzyılda büyük devletler olup kendi dışişleri politikasında daha etkili ve etkin olarak kendisini daha iyi ifade edebilen bir ülke edilgen konumdan, pasif konumdan çıkarak aktif konuma geçecektir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılının sonunda Ulaştırma Bakanlığı'nda görevdeyken iki milyar dolar bizim nakit paramız vardı ve bu bir stratejik bir aslında açıklama. Biz başka ülkelerdeki özelleşmekte olan telekomlardan hisse satın almak üzere bir takım projelerimiz vardı. Bugün geliyorsunuz sekiz sene sonra biz kendimizi koruyabilen, kendimizi ifade edemeyen, başka e, bir takım ülkelerin iç dinamiklerinin bölünme e, sıkıntılarından çok ciddi bir şekilde rahatsız olan, kendi projemizi yapamayan, başka ülkelerin taşeronu durumuna düşürülmek istenen bir görüntü içerisindeyiz.
Evet.
Bunda bütün Türkiye, bu söylediklerimde herkes hemfikirdir. Eğer bir terörizmi inceleyeceksek, eğer bir terörizmi meydana getiren olayları incelemek için bu aktörlerin çıkarlarının ne olduğunu, ne olabileceğini ve bizim bu çıkarlar içerisinde kendi çıkarlarımızı nasıl savunabileceğimiz, bu siyasetin, dış politikanın enstrümanlarını lehimize nasıl yönlendirebiliriz? Bu çalışmaları yapabiliyor olmamız gerekirdi. Ama asla biz bugün konuştuğumuz konular Kuzey Irak'a girmemek için şu kadar milyar dolarlık para teklif edildiği doğru veya gerçek, ben ki ben doğru olduğunu düşünüyorum. Ben doğru olduğunu düşünüyorum.
Dubai'deki pazarlık iddiası.
Böyle bir şey bizim Türkiye'nin gücünü, biliyorsunuz her bir yatırımda yapılacak kaynak yirmi yıllık, otuz yıllık bir borçlanmayı gerektirir. Peki böyle bir kaynak Türkiye'ye aktarılması, Türkiye'ye ne karşılığında, ne için verilmiştir, neyi ipotek altına almışızdır, hangi irademizi ipotek altına almışızdır? Eğer terör konusunda bağırmanın, çağırmanın, sızlanmanın, hepimize üzen sızlanmanın ötesinde bir adım atılmak istiyorsa Orta Doğu'ya bakacaksınız, Afrika'ya bakacaksınız, e, gelişmemiş, az gelişmiş ülkelere bakacaksınız. Önümde bir tablo var. E, ben oranın e, çok sağlıklı e, aldığım kaynaklara göre. Bakın Afrika'da Bütün ülkelerin hemen hemen tamamında milyonlarca insan, başta Ruanda'da, Somali'de ki biz de oraya güç, askeri güç göndermiştik. Ruanda'da bir milyon kişi hayatını kaybetti iç savaşta. Bakın Sudan'da yirmi iki yıl süren savaşta iki yüz binden fazla insan hayatını kaybediyor. Liberya'da beş bin sivil hayatını kaybetmiş. Kenya'da yirmi bin kişi. Uganda'da yirmi bin çocuk, on sekiz bin sivil öldürülmüş. E, resimleri falan el görürsünüz, elleri ayakları kesilmiş. Bunlar Burundi'de üç yüz bin kişi öldürülmüş. Angola'da bir milyon kişi öldürülmüş.
Az değil bu rakamlar.
Şimdi milyonlarca insan, dünya, Türkiye bunların farkında mı? Ben bu iç savaşlar tesadüfen mi oluyor? Bu insanlar birbirlerini niye için katlediyor? Bunlar aynı insanın aynı renk, aynı kanı, aynı kültürü, aynı kültürü taşıyan insanların birbirini öldürmesi. Bu olayları meydana getiren sebepleri eğer biz iyi tahlil edemezsek, bizim ülkemizin yapılan projeleri içerisinde bu öngörüler olmaz ise, Orta Doğu'ya bakın, Irak'a bakın, Suriye'ye bakın, İran'a bakın. Bizim ülkemizin burada gelişmekte olacak, olabilmesi planlanan ki bunların plansız olmadığını düşünüyorum. Bir Amerika Birleşik Devletleri, bir Avrupa Birliği bu olayları e, planlayan, yönlendiren, yönlendirmeye çalışan, uzun vadeli, bizim e, Kuzey Irak'taki olan hadiseler beş senelik, on beş senelik olaylar mıdır? Bunlar yirminci asrın başından beri evet. planlanan, bin dokuz yüz kırklı yıllarda çok yoğunlaşan ama şu gündem, şu günümüzde çok daha ciddi boyutlarda e, bir takım olaylar oluyorsa bunun çözülebilmesi için Türkiye'nin çok sağlam bir duruş göstermesi lazım. Türkiye'nin dış politikada edilgen değil, pasif değil, etkin bir konumda olması lazım.
Etken.
Bunu da yapabilmek için Türkiye'nin e, yeterli bilgi birikimi var. Türkiye'nin bu durumları değerlendirebilecek kapasiteli e, bürokrasi, bürokrasisi var, e, her türlü imkanı var ama şu andaki siyasi iradenin zikzaklar çizmesi, siyasi iradenin çok kararlı olamaması, bugünkü şartları çok iyi değerlendirememesi e, neticesinde bizim eğer doksan iki bin iki seçimlerinde seçilmiş e, bugünkü hükümetin başı e, eğer siyasette daha hiçbir rol almadan koşa koşa seçildikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde e, gidiyorsa, eğer ne konuştuğu belli değil, nasıl bir pazarlığın yapıldığı, nasıl bir anlaşmanın yapıldığı, Türkiye'deki insanların, yetmiş milyon insanın dikkatlerinde e, böyle e, eskiden bilirsiniz e, Karagöz Hacivat e, vardı, Karagöz Hacivat, bir sahne hazırlanır, e, bir şahıs bir senaryo yazar, O senaryo o, güzelce e, kimler kim ne söyleyecek belirlenir. Bir şahıs geçer e, şeyin arkasına, sahnenin altına. O, o şahsı siz görmezsiniz. Bir eline Karagöz'ü takar, öteki eline Hacivat'ı ve birbirlerini döverler, bağırırlar. Aynı adam sesini değiştirerek iki farklı karakteri canlandırır ve orada insanlara mesajlar verilir, bir takım şeyler olur ama asıl olay o perdenin altında, arkasında o senaryo yazan senaristler tarafından oynanır. Şimdi bizim, ben ülkemizi siyasette de böyle görüyorum. İnsanlar,
Karagöz Hacivat mı oynatıyor birisi?
evet maalesef ülkemiz bilinmez bir meçhule sürüklenmek üzere bir takım planlar yapıyorlar. Bu ülkeler tabii ki bizim de müttefikimizdir bu üstelik. Aslında bu bizim için çok büyük avantajdır. Ancak tabii sizin yaklaşımınız bir lider ülke değil de sizin yaklaşımınız edilgen, pasif, sadece ufak hesaplar peşinde. Ben dört sene beş sene nasıl kalırım? Bu arada işte bir yerlerden bir kaynak bulsam da bir alt geçit üst geçit yapsam, aynı şahıslara yapsam. Bakınız Türkiye'nin her tarafında e, sağ olsun başkanımız biraz önce sizlerleydi.
Evet.
E, şahıs olarak e, diyeceğimiz yok. Yapılan bir takım şeyler var ama İstanbul'da yapılan alt geçit, İstanbul'da, Ankara'da yapılan, Antalya'da yapılan aynı müteahhit, aynı şahıs, Kayseri, aynı şahıslar tarafından yapılıyorsa e, burada bir yanlışlık olması gerekir.
Kayseri'de, Antep'te.
Ve buna insanların bir şekilde bu konuda düşünmesi lazım. Yapılan çok güzel de acaba bunun arkasındaki planlar, programlar, ülkemizin geleceği, işte insanların kapılarına kömür dağıtmalar, terör bir anda almış başını gidiyor. Biz e, şehit veriyoruz ve bu silahların, bu mühimmatın bizim ülkemizin dışında bizim müttefikimizden sağlandığı gibi çok korkunç iddialar varsa ve bizim müttefikimizse bu ülke gerçekten en kuvvetli müttefiki olan ki NATO'da en büyük askeri güç, ikinci güç Türkiye'dir. Şimdi bizim aslında yaptırım gücümüz var ama bu yaptırımı siz kullanamaz iseniz birileri kullanır. Sizin de aleyhinize kullanır.
Evet.
Bizim dış siyasette bizim kavga edelim değil. Bizim e, müttefiklerimizle Avrupa Birliği ile uyum içerisinde ama gücümüzü kullanmamız lazım. Yine bir yerde ifade ettim. doksan sekiz senesinde bir yerde Türkiye'nin aleyhine bir takım gelişmeler oluyordu. Ve bu gelişmeler bir Avrupa televizyonunun üzerinden yapılıyordu. Ben o günkü görevim gereği oranın Ticaret Bakanı'nı davet ettim ve çok sert bir şekilde bunun devam etmesi halinde bizim ekonomik, ticari, her sahadaki dostluklarımızın gözden geçirileceğini çok kararlı bir şekilde ifade ettim.
Döndü oranın Sayın Bakanı, bir hafta sonra bana yazılı mektup yolladı. Dedi ki bu dediğiniz haklı olduğunuz davanızda sizi desteklemek uğrunda yaptığımız adımlarımızı ümit ediyoruz ki gelecek yıllardaki bizim dostluğumuzu bozmadan devam edeceğini ümit ediyoruz diye bir mektup yazdı. Çok memnun olduk. O günkü şartlarda devletin imkanlarını bizim ülkemizin lehinde kullanabilmek, o eli bizi güçlendiren imkanlarımızı kullanırsanız netice alırsınız.
Evet.
Ama siz bambaşka gündemlerle ülkeyi yanıltarak o, o gündemleri, gerçek gündemleri değil de sizin üç senelik, dört senelik iktidarınızı devam ettirebilme odaklı kullanırsanız devletin imkanlarını, yurt dışından gelecek kaynakları, o zaman sizin şartlarınız, sizin ülkenizin şartları işte bugünkü içinde düştüğümüz çaresizlik ve sıkıntı olur.
Efendim. Efendim e, o yayınlar devam ediyor, olaylar da devam ediyor. Terörün detaylarına e, birazdan yine gireceğiz. Biz soluklanalım, reklam arası verelim. Sonra